Merhaba arkadaşlar. Gelin hep beraber birlikte çiğ börek yapalım. Çiğ böreğimiz için bize gereken olan malzemeler nelerdir? İlk önce gelin hamurumuzdan başlayalım. Hamurumuz için gereken malzeme, malzemelerimiz un, bir adet yumurta, azıcık zeytinyağı, bir de sirke. Bütün malzemeleri karıştırarak güzel bir hamur elde ediyoruz. Azıcık da tuz ilave edin ve hamuru suyla yoğurun. Hamurumuz sert bir şekilde oluyor. Yani çok fazla sert değil, orta işte orta sertlikte olması gerekiyor. Şimdi iç malzememize geçelim. Orta yağlılıkta kuzu eti. Ona azıcık su ilave ettim. Kırmızı biber, tuz ilave ediyorum. İç harcımız da hazırdır. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurları hisselere ayıracağım. Hamurları hisselere ayırarak bir kenara diziyorum. Sonra bütün hamurları yuvarlak bir şekilde oklavayla açacağım. Hamurlarımı ince bir şekilde açıyorum. İsterseniz arkadaşlar bütün hamurları böyle bu şekilde açarak birbirinin üzerine yığabilirsiniz. Sonradan içine iç ilave ederek kapatabilirsiniz. İsterseniz de birer birer de yapabilirsiniz. Sonra gördüğünüz gibi hamuru açtıktan sonra içine ilave ediyorum. İçinin sulu olması için arkadaşlar etin gördüğünüz gibi önce içine su ilave ettim ki içi sulu kalsın. Şimdi önce elimle kapattım kenarlarını, sonra çatalla böyle sert şekilde basarak kenarlarını kapattım. Tüm hamurlarımı aynı şekilde içine doldurarak, elimle basarak ve çatalla kenarlarını şekillendirerek bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar önceden yağ kızdırdım ben. Kızgın yağ birer birer hazırladım. Hamurlarımı koyuyorum. Bakın arkadaşlar benim çiğ böreğim ne güzel şişerek böyle kabaracak.
Şimdi diğer yüzünü çeviriyorum. Bakın arkadaşlar ne güzel kabardı çiğ böreğin. Patlama falan olmuyor. Çünkü kenarlarını böyle möhkem bir şekilde kapattığım için patlama olmuyor. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi çiğ böreklerimiz kızarıyor. Tüm çiğ börekleri şu şekilde hazırlıyorum. Böyle yağda kızartarak sonra bildiğiniz gibi yağını alması için peçetenin üzerine koyuyorum. Bu arada oğlum da yardım ediyordu bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurun birini eliyle getirip böyle bizim e, tavamızın içine attı. O da pişirmek istiyor, bana yardım etmek istiyor <laughs> bazen. Arkadaşlar neredeyse bizim artık çiğ böreklerimiz hazırdır. Hepinize afiyet olsun. Hatta hepimize afiyet olsun. Arkadaşlar kanalımızı izlemeyi, aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Karşıda gelen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.